Hepsi birbirinden etkileyici ve benzersiz doğal güzelliklere sahip olan dünyanın farklı köşelerindeki turistik bölgeler, hayal gücümüzü aşan manzaralarıyla büyüleyici bir deneyim sunuyor. Plitvice Gölleri Milli Parkı'ndaki berrak göller ve şelaleler, Zhangjiajie Ulusal Orman Parkı'ndaki Sivri Sütun Dağları, Salar de Uyuni'nin sonsuz beyazlıkta yayılan tuz tabakaları ve Faroe Adaları'nın dramatik dağ manzaraları bu bölgeleri birer doğa harikası haline getiriyor. Tüm bu turistik bölgeler, farklı kültürler, aktiviteler ve görsel şölenler sunarak ziyaretçilerini büyülüyor. Haydi bu videoyla dünyayı keşfetmeye hazır olun ve doğanın eşsiz güzelliklerinin büyüsüne kapılın. Plitvice Gölleri Milli Parkı, Hırvatistan. Plitvice Gölleri Milli Parkı, Hırvatistan'ın doğal bir cenneti olarak bilinir. Benzersiz göl ve şelaleler sistemi, turkuaz renkteki suları ve etkileyici manzaralarıyla büyüleyicidir. Ahşap yürüyüş yolları ve köprüler aracılığıyla park keşfederken, göllerin üzerinde adeta yürüyen bir rüya dünyasına adım atarsınız. Biyolojik çeşitlilik açısından zengin olan bu alanda nadir bitki türlerini ve yabani hayvanları gözlemleyebilirsiniz. Kano gezileri, doğa yürüyüşleri ve fotoğrafçılık gibi etkinlikler de burada yapılabilecek aktiviteler arasındadır. Plitvice Gölleri Milli Parkı, doğa severler, fotoğraf tutkunları ve macera arayanlar için vazgeçilmez bir destinasyondur. Zhangjiajie Ulusal Orman Parkı, Çin. Zhangjiajie Ulusal Orman Parkı, Çin'in Hunan eyaletinde yer alan muhteşem bir doğal güzellikler bölgesidir. Yükselen sivri sütun dağları, derin vadiler ve mistik ormanlarla çevrili olan bu park, doğal harikalarıyla ünlüdür. Burası, Avatar filminin ilham kaynaklarından biri olarak da bilinir ve ziyaretçilere gerçeküstü bir deneyim sunar. Yürüyüş parkurları, asma köprüler ve panoramik manzaralarla dolu olan Zhangjiajie, doğa severler ve macera arayanlar için adeta bir cennettir. Parkın en ünlü bölgesi Hallelujah Dağı olarak da bilinen Zhangjiajie'dir. Burada yükselen sütun dağları ve bulutların arasında kaybolan manzaraları keşfedebilirsiniz. Zhangjiajie Ulusal Orman Parkı, benzersiz doğal güzellikleriyle ziyaretçilerini büyüleyen unutulmaz bir destinasyondur. Salar de Uyuni, Bolivya. Salar de Uyuni, Bolivya'nın güneybatısında yer alan dünyanın en büyük tuz çölüdür. Sonsuz beyazlıkta yayılan tuz tabakaları, ziyaretçilere gökyüzünün yansımasıyla birleşerek muhteşem bir manzara sunar. Bu benzersiz doğal oluşum, gerçeküstü bir atmosfer yaratır ve fotoğrafçılar ile doğa severlerin ilgisini çeker. Salar de Uyuni aynı zamanda dünyanın en yüksek tuz çıkarma alanlarından biridir ve tuzun yanı sıra renkli mineral göllerine, volkanik adalara ve ilginç jeolojik oluşumlara ev sahipliği yapar. Ayrıca Salar de Uyuni'deki gökyüzünde yıldızların altında uyumak ve güneşin doğuşunu izlemek gibi unutulmaz deneyimler yaşamak da mümkündür. Bolivya'nın doğal ve kültürel zenginliklerinden biri olan Salar de Uyuni, ziyaretçilerine sıra dışı bir keşif ve büyüleyici bir görsel şölen sunar.
Faroe Adaları, Danimarka. Faroe Adaları, Danimarka'ya bağlı olan bir takımada grubudur ve Kuzey Atlantik'te yer alır. Bu adalar, dramatik kayalıklar, yeşil vadiler, pitoresk köyler ve çarpıcı doğal güzelliklerle ünlüdür. Faroe Adaları, kendine özgü kültürü ve doğal zenginlikleriyle ziyaretçilere büyüleyici bir deneyim sunar. Burada yürüyüş parkurlarında gezerken nefes kesen manzaraların tadını çıkarabilir, deniz kuşlarıyla dolu tepelerde kuş gözlemi yapabilir ve geleneksel balıkçı köylerinde yerel yaşamı keşfedebilirsiniz. Ayrıca Faroe Adaları kuzey ışıklarını gözlemlemek için de ideal bir noktadır. Bu mistik takımada grubu, keşfetmeyi seven doğa severler ve fotoğraf tutkunları için vazgeçilmez bir bölgedir. Bu turistik bölgelerin büyüleyici görüntülerini izleyerek hayal gücünüzü aşan bir yolculuğa çıkmanın zamanı geldi. Doğanın büyüleyici eserlerini keşfetmek, farklı kültürleri deneyimlemek ve unutulmaz anılar biriktirmek için bu turistik bölgelere yolculuk yapmak için bir adım atın. Kanalımıza abone olarak dünya turuna devam ettiğimiz diğer heyecan verici destinasyonlardan haberdar olabilirsiniz. Doğanın büyüsünü yaşamak için bizi takip edin ve unutulmaz bir seyahat deneyimi için bizi destekleyin. Abone olmayı unutmayın ve dünyayı keşfetmeye devam edelim.